Şimdi e, belki de sizi kızdıracak ama kusura bakmayın, söylemek durumunda olduğum bir kitaptan söz edeceğiz. Geçen gün çok tartışıldı. Ben magazinel tarafıyla değil de düşünsel tarafıyla bakacağım. E, Celal Şengör'ün Senin Cahilliğin Benim Yaşamımı e, Etkiliyor diye bir kitabı çıktı. E, bilim insanı Celal Şengör. Sonuçta e, bir şeyleri hassas yapması gerekir. Ama vakit yok. Şu anda popüler. Fotoğrafını koruz, altına da bunu koyarız, para kazanırız diye düşünülmüş Masa Yayınları tarafından. Nitekim adamın bir şey yazdığı yok. Söyleşi yapılmış bir kızcağızla. Tamam mı? Ee, adamın söylediklerini kitap haline getirip paketlemişler. Özellikle beyaz yakalılara, özellikle televizyondan e, dünyayı e, öğrenip vay be Şadiye Şengör'e bak, İlber Ortaylı'ya bak bilmem ne falan diyenler için biçilmiş kaftan. Al bunu ya hocam falan diye şey yap. Bir kere senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor demek kibirli olmanın en şey hali, en ileri noktası. Elbette ki bizim toplumumuzda çok büyük bir cehalet sorunu, elbette ki bizim memleketimizde değil tabii, dünyada çok ciddi bir e, düşünsel sorun var, çürüme çağı. Ancak dinime küfreden kendi Müslüman olsa. Şimdi okumuş olmakla aydın olmak arasındaki farkı iyi anlamak lazım. Celal Şengör bilimsel olarak kendi disiplininde iyi olabilir. Ama onun dışında büyük bir hayal kırıklığıdır. Neden? Çok basit. Siz üniversitelerin en zor olduğu, en sıkıntılı olduğu dönemde, yani insanların bin dört yüz ikilikler diye üniversitelerden kovulduğu on iki Eylül zamanında muhtemelen akademik hayata girmiştiniz. O günden bu tarafa geldiniz ve kalkıp benim programım dahil Kenan Evren'i savundunuz. on iki Eylül'de ne yaptıysa doğru yapmıştır dediniz. Ben de size demiştim ki Sayın Şengör, köyler yakılıyordu, insanlara dışkı yediriyordu. Siz yine ısrarla dediniz ki Kenan Evren Paşa çok önemlidir. Ne yapmışsa doğru yapmıştır. Yani insanlar dar ağacına giderken, yani, yani insanlar işkence görürken, yani Türkiye liberalizme anahtar teslim verilirken, bunları çoğaltabilirim. Çünkü kendisi de liberaldir. Siz orada askerin yanındaydınız. Şimdi isterseniz dünyanın en büyük alimi olun.
Eğer darbecilerin yanında durup halkın çocuklarının dar ağacına gittiği, işkencede olduğu bir yerde darbecilerin yanında duruyorsanız size aydın denmez. Çok bilgili olabilirsiniz. Mehmet Barlas da çok bilgiliydi. Engin Ardıç da çok bilgiliydi. Senin cahilliğin benim yaşamımı etkiliyor. Celal Hoca, senin darbeciliğin de hepimizin yaşamını etkiledi. Senin asker seviyor, seviyor olman bu ülkede pek çok insanın anasını, babasını, evladını e, bu faşizm içerisinde on iki Eylül'de kaybetmiş, acı çekmiş insanın, siz İstanbul'da han hamam e, sahibi olarak oturuyor olabilirsiniz. Ama memleket öyle değil. İlber Hoca ile ilgili de benzer bir tartışma oldu. İlber Hoca çok temel bir yerden bakmak lazım. Unutuyorlar. Kendi kütüphanesini herhangi bir üniversiteye, herhangi bir vakfa bağışlamadı. Külliyeye bağışladı. Bu bile bir gösterge. Dolayısıyla hepimize cahil diyen, hepimizle alay eden, bize gülüp e, küfür eden, söven ve sanki bütün söyledikleri doğruymuş gibi hayatlarını komünizmle mücadeleye adamış. Bunun altını çizeyim. Yani komünizmle mücadele dernekleri için dinciler neyse onlar da bu. Bu insanlara karşı, bu insanlara karşı kimse kusura bakmasın. Benim merhamet göstermem tırnak içerisinde söz konusu değil. İstediğiniz kadar bana küfredin. Aydın böyle biri değil. Böyle aydın olmaz. Aydın halkının derdiyle, tüm dünya halkının derdiyle dertlenir. Aydın memleketinin suyunu, toprağını, her şeyini savunur. Aydın ne darbenin yanında durur, ne otoriter baskıcı iktidarların yanında durur. Aydın alın terinin yanında durur. Yoksulun, çaresizin yanında durur. Aydın hiçbir koşulda, hiçbir koşulda iktidarla yan yana düşmez. Ama hiçbir koşulda. İktidardan sadaka da almaz, ünvan da almaz. Almaz. Aydın, aydın rüzgara karşı tek başına yürüme cesareti gösterir. Ve Türkiye'nin tarihi bu türden aydınlarla doludur. Behice Boran'ından Aziz Nesin'e. Bu topraklar, bu topraklar böyledir. Bu topraklarda, mapushanelerde hayatını vermiş aydınlar vardır. Bu topraklarda, akademik dünyada Pertev Nail, Pertev Naili Boratav, Niyazi Berkes, Behice Boran, bunların hepsi üniversitede vardılar. Hepsi aydındılar. Memleketine hasret öldüler. Budur.
Aydın yarım yamalak liberal fikirleri pazarlayarak, aydın yarım yamalak felsefeyi çorba ederek, ekranlarda kahkaha atıp kendinden başka kimseyi düşünmeden davranamaz. Aydın ırkçı olamaz. Kürt çocuklarına hakaret edemez. Irkçı olamaz. İlber Hoca için söylüyorum. Aydın, aydın vicdanı nasıl oluşturur? Değerlerle. Tabii ki İlber Hoca benden fazla biliyor. Tabii ki İlber Hoca da, Celal Hoca da toplumu arkasına alıyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Toplumun cehaleti onlara artı yazıyor. Aslında senin cehaletin benim hayatımı etkiliyor derken şahane bir şey oluyor. Onların cehaleti size şöhret getiriyor. Fatih Altaylı'nın dünyadan bir haber olması size şöhret getiriyor. Size para getiriyor. Neyse getiriyor da getiriyor. Yazın bakalım İlber Ortaylı bir konuşmaya çağırın. Bir saatine yüz bin liradan ucuza gelir mi? Gelmez. Halbuki ne Stalin'e doğru ne Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni doğru anlamış durumda. İkisi de komünizm düşmanı. Dolayısıyla aslında ikisi de Nazım düşmanı. Bu. İkisi de Orhan Kemal düşmanı. Bu. Rıfat Ilgaz düşmanı. Sabahattin Ali düşmanı. Kazıyın altından bu çıkacak. Hangi cumhuriyet? Hangi Atatürk? Hangi Osmanlı? Hangi ilerlemecilik? Biz cahiliz, aptalız. Ama ustalarımıza baktığımız zaman on iki Eylül'de biz Aziz Nesin'in tarafından, Aziz Nesin'in yanından hayatımızı sürdük, sürmekte yükümlüyüz. on iki Eylül'de askerin yanına düşmeyeceksiniz. Özal'ın da yanına düşmeyeceksiniz. Tarık Akan düştü mü? Düşmedi. Aziz Nesin düştü mü? Düşmedi. İlhan Selçuk, Uğur Mumcu düştü mü? Oktay Akbal düştü mü? Ali Sirmen düştü mü? Düşmedi. Daha niceleri. Behice Boran silahlar ona doğrulduğunda bir Mayıs'ta tek başına yürüdü mü? Böyle bir şeyden söz ediyoruz. Aydın bu. Aydın bu. Yoksa beyaz yakalı bir arkadaşımızın cahil olmasının Şengör'e ne zararı var? Onu izleyen de o, onunla birlikte gülen de o, onunla birlikte gırgır yapan da o. Muazzam be. Vallahi muazzam. Böyle de kitap olmaz bu arada. Yakışıyor mu o akademisyen? Aynısını İlber Hoca da yapıyor. Şimdi ben bunları söylediğim zaman sosyal medyada beni koyuyorlar. Celal Şengör'le yaptığım röportajı. Benimle dalga geçiyorlar. Ablak Enver, gerizekalı Enver, kafası çalışmayan Enver, Celal Bey bunu tokatladı. Olabilir. Benden yaşça büyük, kültürce büyük. Röportajı yaptığım zaman otuz beş otuz altı yaşındaydım. Aklım yetmemiş olabilir. Hepsine kabul. Ama bu gerçek değişmez.
Bu gerçek değişmez. Sartre'ın hep söylediğim Aydın Kimdir diye şöyle bir kitabı var. Bir dönem Türkiye'de herkes onu okumuştu. Ben de e, e, orta sonunda okumuştum. Yıllar sonra bir daha okudum. Aydın meselesini en yalın haliyle ortaya koyan, en yalın halinde ortaya koyan bir kitap. Herkese tavsiye ederim. Can Yayınlarından çıktı. Aydın kimdir sorusuna diyor ki, içinden çıktığı sınıf tarafından nefret edilen, yani burjuvazi. Uğruna verdiği, mücadele verdiği sınıf tarafından kuşku duyulan, yani proletarya işçi sınıfı, hiç kimse ona görev vermediği halde dünyanın bütün dertleriyle dertlenen tuhaf bir mahluktur diyor. Aynen böyledir. Dünyanın herhangi bir yerinde bir iklim sorunu çıktığı zaman aydın onu dert eder. Kendi diliniz kirlendiği zaman, doğru cümleler kurulamadığı zaman aydın bunu dert eder. Hayvanlarınıza işkence yapıldığında dert eder. Kadınlar dövüldüğünde dert eder. ODTÜ elimizden kayıp gittiğinde dert eder. Ağacı dert eder, eder de eder. Aydın kimdir? O ağaçları görüyorsunuz ya, o ağaçlarda Muğla Ören'de yaşayan Melih Cevdet'tir. Aydın Melih Cevdet'tir. Net. Net. Ve Türkiye'nin bu geleneği güçlüdür. Maalesef, maalesef senin cahilliğin benim hayatımı etkiliyor diyene, senin darbeciliğinde benim hayatımı etkiliyor. Cahil de olsam etkiliyor. Evet, Kenan Evrencisin. O yüzden Türkiye'deki herhangi bir siyasi iktidara bir şey söyleyip hepiniz cahilsiniz diyemezsiniz. Çok net bir terazi var. Bilgi sahibi olmakla aydın tavrını taşımak arasında çok büyük fark var. Azra Erhat'ın Osmanlı münevveriden, münevverinden Cumhuriyet Aydınına diye Can Yayınlarından muazzam bir kitabı var. Azra Erhat da muazzam bir kadın. Orada Osmanlı Osmanlı e, münevveri dediği isimleri hepsinin padişah ve saraydan beslendiğini söylüyor. Çok bilgililer, incelikli zevkleri var, sanattan anlıyorlar, operadan, resimden e, birkaç dil biliyorlar falan. Ama saraydalar. Sarayın adamları, kadınları diyemiyorum, daha çok adam. Cumhuriyet aydınıysa iktidarın her türlüsüne, iktidarın her türlüsüne karşı duruyor. Mesele bu. Anlatabiliyor muyum? O yüzden e, oralardan e, bakmak gerekiyor buraya.